Yemyeşil istiyorsak bu vatanı, korumalıyız her zaman ormanı. Toprağı tutmanın asıl dermanı, ağaç dikip çoğaltmaktır ormanı. Serin eser ormanların yerleri, set olur ağaçlar, önler selleri. Bağışlamayın yaş kesen elleri, çoğaltıp ağaçları kur ormanı. Kullandığın şeylere iyice bak. Odun, kömür, reçine ve de yaprak. Kağıt, kalem, film, boya, çam bardak, ağaç dikip koruyalım ormanı.
Kırlarda ormanda yiyoruz yemek. Ormanlara harcanmış nice emek. Orman yakmak, vatan yakmak demek, söndürüp ateşi koru vatanı.
Toprakları, pınarları orman besler, saka, bülbül uçsun, boşalsın kafesler. Kuşlardan çıkar cıvıl cıvıl sesler, yeni ormanlar kur, şenlendir vatanı. Gezilere, avlara gidilir bazen, şiirler yazar ormanı birçok ozan. Odun kömür ateşiyle kaynar kazan, ağaç dikerek çoğaltalım ormanı. Ormansız bir vatan benzer çöle,
Ördekler iner mi susuz bir göle?
Kirlenmiş çevrede canlılar öle,
Ağaçlandır çevreyi, kurtar vatanı.
Yeşillensin yurdumun dağı ovası, şenlensin uçanın kaçanın yuvası, arınsın ülkemin suyu havası, ağaç dikip temiz yapalım vatanı.
Ben büyük bir ağacım. Beni insanlar dikti, yağmur suladı, güneş ısıttı, toprak besledi ve büyük bir ağaç oldum. Şimdi sizlere okulumuz izcilerinin hazırlamış olduğu gösteriyi izleteceğiz.